Herkese selam dostlar. Bugün müthiş bir video ile karşınıza çıktım. Bir kuruş bile harcamadan nasıl para kazanacağımızı anlattığım serimde bugün sizlere Peerbet'i anlatacağım arkadaşlar. Peerbet bir tahmin, yani şöyle diyeyim, spor toto uygulaması gibi bir şey ama biz bir lira bile yatırmadan para kazanacağız. Şöyle olacak, bize Kin token veriyor arkadaşlar. Gate nokta i o'da vesaire listeli şu an. Yani anında e, abone üye olduğunuzda anında size elli kin veriyor ve elli kinle şurada e, örnek vereyim, sağ üstte Earn kin yazan kısma bastığınız zaman arkadaşlar böyle bir kısım geliyor arkadaşlar. Şuraya bastığınız zaman yarım saatte bir, mesela ben bir basayım. E, robot olmadığınız doğrulanıyor diyor. Köprüleri seçelim. Köprü bir, köprü iki, köprü üç. Doğrula diyelim. Ve gördüğünüz gibi yirmi beş tane kin verdi bana arkadaşlar. Şimdi yarım saat sonra tekrar gel diyor. Tekrar yirmi beş kinini al. Her yarım saatte bir girip yirmi beş kini alıp daha sonra bunu istediğiniz zaman e, Gate nokta i o'daki veya farklı borsada, hangi borsada listeliyse oraya gönderebiliyorsunuz ve hiç komisyon kesmiyor arkadaşlar. Yani seksen beş kin var ya bende şu an. seksen beş kinin seksen beşi de gidiyor. Artı şöyle de kazanabilirsiniz. Referans olarak da arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Referans ettiğiniz kişi başına da size ayrıyetten kim veriyor? Hem size veriyor hem de katılan kişiye veriyor arkadaşlar. Şöyle on tane arkadaşınızı siz, on tane arkadaşınız sizin referansınızla kaydoldu ya. Onlara da geliyor, her seferinde size de kin tokenlar geliyor. Açıklama kısmına ve yoruma kendi linkimi koyacağım. Daha sonra şöyle bir açık, şöyle bir şey daha söyleyeyim. Kaydolmak çok kolay. Bir telefonunuza bir e, onay maili geliyor arkadaşlar. İlk girdiğinizde size elli kin bedava veriyor. elli kin. Daha sonra siz buraya girdiğiniz zaman size vermiyor. Yani tıkladığınız zaman bir uyarıyla karşılaşıyorsunuz. Diyor ki öncelikle bir oylamaya katıl. Geliyorsunuz, oylamaların birine katılıyorsunuz. Hiç fark etmez. Ben yes diyeyim buna. on tane kin bas diyelim. Şöyle continue diyelim. Play now. on kin bastım arkadaşlar şu, şu an bu oylamaya. Bir oylamaya katılmadan size onları vermiyor. Mesela on kinim gitti arkadaşlar. Ben çocuklarla resmimi koymuşum. Çocukların resmini koymuşum. Congratulations, tamam, oylama bitti. Olay bu arkadaşlar şu an. Kazanırsanız veya kaybedersiniz kinleriniz gidiyor veya geliyor. Bir sürü insan katılıyor bunlar işte. Sizin oylamanız doğru çıkarsa eğer, mesela on bin kim basmışlar, on bin kin basanlar var yani. Sizin oylamanız doğru çıktığı zaman da buradan da kin kazanıyorsunuz ayrıca. Şu an benim on kinim gitti mesela. Benim oylamam gömüldü oraya. on saati var sanırım. Evet, on saat sonra başlıyor. O şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir şekilde para harcamadan yarım saatte bir girerek kin toplayın. İstediğiniz zaman da atın, direkt olarak paraya çevirin. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz bütün soruları yorumda yazabilirsiniz. Aşağıya kayıt linkini bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.